Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdiki sıradaki kokteylimiz Cucumber Mint Martini. Ee, kokteyl yine menümüzde olan çok fresh bir kokteyl. Bazı arkadaşlar aranızda bunu yapmayı çok seviyor. Biliyorum, özellikle yemekten önce misafirlere çok sunuyorlar. Ee, cinin e, salatalık ve nane ile gerçekten güzel bir uyum arkadaşlar. Hani e, damak tadı insanların böyle tatlı ekşi seven insanların e, çok böyle meyve suyuyla karıştırmadığı güzel aparatif bir kokteyl. E, yemekten önce veya yemekten sonra e, dijestif olarak da alınabilen güzel bir kokteyl. Özellikle İngiliz misafirler çok tercih ediyor Cucumber Mint Martini. Çünkü cin onların alkolü olduğu için. Şimdi öncelikli olarak e, ben size içkileri söyleyeyim. Tek bir tane içki kullanıyoruz. O da istasyon içkimiz Gilbey's için. Bardağımız martini bardağı. Bunu hemen soğutmamız lazım. Şu şekilde üzerine biraz sipariş aldıktan sonra biraz buz koyup soğumaya bırakıyorsunuz. Ee, shaker kullanıyoruz. Şu şekilde. Kesilmiş taze salatalıklarımızı içine atıyoruz. Ortalama beş altı tane atmanız yeterli. Bunda yine dikkat edeceğiniz en önemli olaylardan bir tanesi nane ile beraber bunu ezmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü nane gerçekten çok ezildiği zaman acı bir tat bırakıyor kokteylde. Sizler bunu nanesiz bir şöyle güzelce eziyorsunuz. Ama iyi bir şekilde eziyorsunuz ki enzimleri iyice çıksın. Hani mojito ezer gibi. Daha sonra bu naneden şöyle beş altı yapraklı bir tutam içine atıyorsunuz. Şu şekilde yavaşça üç defa basmanız yeterli. Nanenin enzimlerini salacaktır zaten kokteyle. Daha sonra limon suyumuzu kullanıyoruz. Şu şekilde taze limon suyu, her gün sıkılan limon suyumuz. Ee, bir gün öncesinden olmayanlardan. üç C L koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir beş için istasyon içkimiz. dört C L arkadaşlar. Şeker şurubumuz iki buçuk taş çünkü bu tabancalar bazen tam atmıyor. Ben iki buçuk yazdım ki garanti olsun. Bol buz. Shaker'ımıza ekliyoruz. Shaker'ın diğer tarafıyla güzel bir şekilde kapattıktan sonra shake'liyoruz arkadaşlar. Yine ortalama on ile on beş saniye arası S şeklinde yapmayı unutmuyoruz. İyi karışması için. Soğumuş olan bardağımızın buzunu boşaltıyoruz. Bardak zaten buz gibi şu şekilde.
Bar süzgecimizi alıyoruz şu şekilde. Ekstradan bir süzgecimiz var. Diğer işte parçaların dökülmemesi için, daha net bir şekilde olması için. Arkadaşlar kokteylimizin rengi, görünüşü bu. Şu şekilde. Limonu, salatalığı, nane aromasını almış bir kokteyl. Hemen bunu süslemek istediğinizde, dediğim gibi ben içine kattığım meyve sularını ve ürünleri e, garnitür olarak tercih ederim. Yani bu benim tercihimdir. Sizler de böyle yaparsanız daha iyi olur. Yani misafir bunu ekstradan kendisi alıp kenarından yiyebilir. Şu şekilde mesela bir salatalıktan güzel bir dilim. Ve şöyle koparılmış nane filizlerimiz var ya büyüklerden. Yanına bırakaraktan şöyle servis yapıyoruz arkadaşlar. Buna ekstradan buz katmanıza gerek yok. Ha, misafir ekstradan isterse o zaman böyle bir tane büyük güzel bir buz içine bırakabiliriz. Cucumber Mint Martini servisimiz bu. Dediğim gibi yaz aylarında içecek en güzel fresh kokteyllerden bir tanesi. Ee, çok mineral kaybeden, çok böyle damak tadında hani kuruma hissedenler bunu çok tercih eder. Teşekkürler.